Korona aşılaması nasıl olacak, öncelik sırası nasıl belirlenecek? Bugün köşemde, ülkemizin en saygın bilim insanlarından birini, Profesör Doktor Ahmet Saltık'ı konuk ediyorum. Değerli hocam, korona aşılamasında öncelik kimlerde olmalı? Sorumuza geniş bir perspektiften bakarak, üzerinde önemle durulması gereken şu cevapları veriyor. Bilim emekçilerinin kovid on dokuz için aşı geliştirme ve üretmeye oldukça yaklaşması, kuşkusuz çok sevindirici. Üstelik tarihte görülmemiş ölçüde kısa sürede ve yepyeni bir teknoloji olan m R N A üzerinden. Türkiye'de yerli milli aşı geliştirme çabaları ölü virüse dayalı. Doğallıkla, hemen ardından, salgının çok yakıcı olduğu bu dönemde, yedi virgül sekiz milyarı aşan muazzam dünya nüfusunun tümüne aşı karşıtlarını da katarak hemen yetişmeyeceği için, sınırlı aşı üretiminin hangi önceliklerle kullanılacağı sorunsalı öne çıktı. Üstelik iki ila üç hafta ara ile iki doz aşılanma gerekli. Kuşkusuz, bu sorunsalı aşmada bir takım bilimsel tıbbi epidemiyolojik verilere, ölçütlere ve tıp etiği ilkelerine gereksinimimiz var. Hastalığa yakalanma ve ağır sonuçlarıyla karşılaşma riski en başta dikkate alınmalı. Bu bağlamda riskli toplum kümelerinin belirlenmesi ve önceliklenmesinde epidemiyolojik stratejiler temel yol gösterici olmalı. Sağlık sorunu, dar anlamda hastalık kimde, nerede, ne zaman görülüyor sorusu, epidemiyolojinin klasik üçlüsüdür, tirat. kovid on dokuz için bu soruların yanıtları hemen hemen bellidir. Tüm dünyada, eşzamanlı ve tüm yaşlarda, her iki cinsiyette görülmektedir. Ancak bu soru ve yanıtları yeterli değildir. Hastalığa yakalananların meslekleri ve sosyoekonomik statüleri son derece belirleyicidir. Elimizde bu bağlamda yeter veri birikmiştir. Öte yandan, hastalığın sonuçları bir başka temel ölçüttür. kovid on dokuz kimlerde daha çok öldürücü, iz bırakıcı, engelli kılıcıdır? Doktor Alfred Grosjean, yüz beş yıl kadar önce değindiğimiz ölçütleri tıp dünyasının önüne koymuştu, Sosyal Patoloji adlı kitabında. Neleri dikkate almalıyız? bir. Aşının etkinliği ve değişik yaş ve risk kümelerinde yarattığı bağışık yanıtın gücü, özelliği. iki. Değişik yaş ve risk kümelerinde aşı uygulamasının güvenliği. üç. Aşının, kovid on dokuza yakalanmada ve hastalığı yaymada önleyici etkinliği. dört. SARS-CoV iki virüsünün, yeni koronavirüs, kovid on dokuz etkeni, ilgili ülkede bulaşma dinamiği. beş. kovid on dokuzun epidemiyolojik, mikrobiyolojik ve klinik özellikleri. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi, pek çok uluslararası insan hakları metinleri, UNESCO etik kodları ve ulusal hukuk sistemleri, tüm insanların sağlık hizmetlerine erişimlerini, hakkaniyet temelli eşitlik zemininde tanımlamaktadır. Burada söz konusu olan herkesin tam eşit olduğu ideal ve olanaksız bir durum değildir, herkese hak ettiğini verme söz konusudur. Herkesin hak ettiğini belirleme ise, zorunlu olarak bir öncelikleme içermektedir.
Küresel ölçekte tartışmalar bu eksendedir. Dünya Sağlık Örgütü doğallıkla bu zor nazik süreçte de üzerine düşeni yapma çabasındadır. Akılda tutulması gerekenler. Erkeklerde hastalık kadınlara göre daha ölümcül gitmektedir. Kimi siyahlarda ve azınlık etnik kümelerde hastalık daha ciddi seyretmektedir. Nüfus yoğunluğu, kırsal kesime göre hastalık riskini büyütmektedir. Her aileye bir çocuk toplum bağışıklığına asla dayanılamaz, hastalığı geçirerek sağlanan doğal bağışıklığın süresi ve gücü belirsizdir. yüzde üç ölüm oranı kabulüyle, önümüzdeki yıllarda üç yüz milyonu aşkın ölüm kabul edilemez. Alt sosyoekonomik kesimler, yoksullar, işsizler, olumsuz kalabalık konut koşulları, yetersiz dengesiz beslenme doğrudan risk etmenleridir ve bu kesimler daha çok hastalanıp ölmektedir. Dünya Sağlık Örgütü kaynakları, uluslararası yazın ve ülkemiz verilerinden kalkarak, içinde bulunduğumuz aşamada, epidemiyolojik verilere göre zamanla değişebilir, aşağıdaki öncelik listesi önerilebilir. Aşılamada öncelikli risk kümeleri kimlerdir? bir. Bakım evlerinde kalan yaşlı erişkinlerle onlara hizmet verenler. iki. seksen yaşını aşkın tüm insanlar ve sağlık, sosyal hizmet çalışanları. üç. yetmiş beş yaş ve üstü insanlar. dört. yetmiş yaş ve üstü insanlar. beş. altmış beş yaş ve üstü insanlar, Türkiye'de yüzde dokuz virgül bir dolayında, yaklaşık sekiz milyon, TÜİK, iki bin on dokuz sonu. altı. altmış beş yaş altında yüksek riski olanlar, ek süregen hastalığı olanlar, organ aktarımı yapılmış olanlar, bağışık sistemi baskılanmış olan, kanserli, diyaliz hastaları, K O A, önemli organ yetmezliği. yedi. altmış beş yaş altında orta derecede riski olanlar, D M, hipertansiyon, kalp yetmezliği. sekiz. altmış artı yaş herkes. dokuz. elli beş yaş üstü herkes. on. Toplumun geri kalanı, önceliklerine göre kümelenerek. Öte yandan, önümüzdeki aylarda uygulamaya girebilecek olan aşıların gerçek koruyucu güçlerinin ve beklenebilecek olumsuz etkilerinin ancak uzun erimde, yıllar içinde netleşeceğini vurgulayalım. Açıklanan yüzde doksan ila doksan beş koruma oranı henüz deneysel verilerdir. İlk dozdan yirmi sekiz gün sonra bağışık yanıt başlayacaktır. Virüsün mutasyona uğraması durumunda grip gibi her yıl aşılanma gerekebilecektir, ayrıca aşı etkinliği azalabilecektir. Şimdilik, beklenen iki aşının salt hastalığın ağır geçirilmesini önlemeye dönük olduğu, toplumsal yayılma üzerinde beklenen düzeyde etkili olmadığı akılda tutulmalıdır. Lojistik altyapıda ciddi sorunlar vardır. Maliyet bir başka ciddi sorundur. Bir dozun otuz doların altına en azından şimdilik inemediği görülüyor. Türkiye'de nüfusun yarısı olan kırk beş milyona iki kez aşı doksan milyon doz gerektirir ki, toplam bedel üç milyar dolara yaklaşmaktadır ve ciddi tutardır.
Türkiye'de nüfusun yarısı olan kırk beş milyona iki kez aşı doksan milyon doz gerektirir ki, toplam bedel üç milyar dolara yaklaşmaktadır ve ciddi tutardır. Önümüzdeki bir yılda dünya nüfusunun yarısının aşılanabilmesi olanaksız gibidir. Dolayısıyla kısa erimde salgından başımızı kurtarma olanağı yoktur. En az bir yıl daha, sosyal devlet desteği ve toplumsal küresel dayanışma ile klasik korunma önlemlerine, maske korunma uzaklığı hijyen, daha da özenle sarılmak zorundayız. Dünya Sağlık Örgütü, dünya genelinde adil dağıtım, fair allocation, için çok çaba harcıyor. Yoksul ülkelerin akçalı, mali olarak desteklenmesini öneriyor. Türkiye'de de aşılama önceliklerinin kesinlikle saydam, katılımcı, bilimsel ve etik ilkelere dayalı, hakkaniyetli olması kaçınılmazdır. Refik Saydam Hıfzıssıhha Enstitüsü açılmalı ve aşıda ulusal öz yeterlik sağlanmalıdır. Bu arada, Dünya Sağlık Örgütü uyarısıyla, Birleşmiş Milletler'in öncülüğünde, tüm dünyada on dört günlük eş zamanlı bir tam kapanma son derece yararlı ve gerekli gözükmektedir. Uluslararası dayanışma anahtardır. Uğur Dündar. Sözcü.